Evet arkadaşlar, dudak ürünlerim videosunu çekiyorum. Kapıyı kapattım. Bunlar bir dakika. Ee, burada rujlar var dudak ürünleri videosunda. Ruj ve gloss var. Burada ise lip balmlar var. Bu bitti. Ama şöyle. Neyse. Ee, başlayalım. Lip balm olanlardan, Baby Lips'lerden başlıyorum. Ee, şöyle göstereyim ilk olarak. Bakayım nerede yazıyordu. Peach Kiss yazıyor. Peach Kiss. Bir dakika. Nasıl görünecek? Görünmüyor. Peach Kiss var. Nude ve e, kahverengi değil de böyle şeftali karışımı, kayısı karışımı bir renk. Zaten kokusu da şeftali ve kayısı gibi kokuyor. Hemen swatch'ını yapıyorum. Evet arkadaşlar, swatch'ı şurada gördüğünüz parlak renk. Şimdi Baby Lips, Baby Lips Cherry Me ile devam ediyoruz. Cherry Me şöyle. Evet, şöyle. Bunu hmm, kardeşim falan, ablam falan kullandık. Ben de dair, dair. Şöyle bu kadar kaldı. Diğeri daha fazla. Şimdi bunu da swatch'ını yapıyorum. Bu renk okulda kullanılacak renklerden değil. Şu an görünmüyor ama biraz daha pembe şöyle, evet görünüyor galiba. Evet, bu renk. Şimdi Baby Lips'ler bitmedi. Yani Pink Punch vardı ama onu kaybettim. Zaten bitmişti, işime yaramıyordu. Şimdi e, Color Me ile devam ediyoruz. Lip Care. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Color Me, Lip Care, Cherry, Care and Project Protect okuyamadım. Nasıl okunuyorsa artık. Şimdi böyle Color Me'nin lip balm'ı açıyorum. Bunun içinde yok. Bitti demiştim. Ama şu içindeki var. Oradan parmağımı sokup başlayacağım sizin için. Evet arkadaşlar, okula bununla gitmek de şey e, uygun olmaz. Şimdi kendi yaptığım bir lip balm var. Şu kutuya yaptım. Şöyle pembe bir renk. Bir dakika. Evet. Açıyorum.
Nasıl açacağım? Açtım. Şöyle bu renk. Bunu da swatch'ını yapıyorum size. Evet arkadaşlar, bu da çok pembe. Ee, şu renk. Bu haliyle kullanırsanız olmaz ama e, az sürerseniz daha iyi olur. Şimdi geldik e, ruj ve gloss'a. İlk gloss'tan başlıyorum. Açamadım ya. Açıyorum. Açtım. Şöyle. Şu ortasında gördüğünüz şu delik. Oradan çıkıyor basınca. Şimdi niye çıkmadı? Bir dakika. Hı, bayağı geldi bu sefer. Şimdi bunu da swatch'ını yapıyorum. Bu çok renk vermiyor. Okulda kullanabilirsiniz bunu. Ama bu haliyle değil, az kullanarak. Şimdi geldik rujlara. Koyudan açığa doğru gideceğim. Şöyle e, en koyu ruj bu. E, Rhapsody'nin Max midir nedir anlamadım bir şey. Neyse, Max Lipstick'i bu. Şu an gördüğünüz bu renkte. Işıkta göstereceğim. Ama bir kat geçtiğinizde bu rengi vermiyor. Ee, üç beş kat geçtiğinizde bunun daha koyusunu veriyor yani. Öyle bir ruj. Şöyle. Bunu da swatch'ını yapıyorum. Bunu yalnız dudağınıza sürdükten sonra sildiğinizde e, bunun izi kalıyor hala yani kalıcı bir ruj. Hepsi kalmıyor ama kalıyor biraz yine de. Şu an üzerinden iki kere geçtim ve bu renkte. Evet, şimdi e, diğer rengimize geçiyorum. Bunu bana teyzem hediye etmişti. Avon Color Trend'in şu ruju. Bu cırtlak pembe, e, numarası yok. Doll Pink. Bu arada bu Rhapsody'nin numarasını söylemedim. sıfır dört. Şimdi devam ediyoruz. Bunun numarası nerede artık göremedim. Bu da böyle cırtlak pembe bir ruj. Şöyle ışığa doğru tutuyorum. Böyle. Şimdi bunu da swatch'ını yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu da böyle. Şimdi geldik bu renk. Şimdi ben bu rengi X P'nin lipstick'i var böyle. Bu renk e, şimdi altmış numara mı sıfır dokuz numara mı? Bence altmış numara. Bu sıfır dört ise sıfır dokuz biraz daha koyu olur ama bu çok açık bence. Bu altmıştır. altmış numaralı Ruju. Şimdi bu renk dudak renklerinde. Ben bu ürünleri çok seviyorum. Yalnız bu baya baya şeftali kokuyor. Yani Baby Lips şey e, neydi adı? Peach Kiss'den daha fazla şeftali kokuyor. Baya tatlı şeftali kokuyor. Bunu da swatch'ını yapıyorum. Evet arkadaşlar, bunu da swatch'ı şurada gördüğünüz şey. Aslında bu kadar daha koyu değil. Ama böyle gözüküyor. Kırmızı da o kadar şey değil. Ama böyle gösteriyor yani. Neyse, yoksa doğal renklerde bir şey. Evet, bu arada ben bunu ne kadar aldığımı sorarsanız e, bunu e, üç liraya aldık indirimden, bayağı ucuza geldi. E, böyle. Bu da indirimde beş lira değil de daha az bir şey. O da dört lira falan, dört buçuk falandı. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.